T V sekizde sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi iki konuğumuz var. Biri kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, uzman doktor, e, operatör doktor Aygün Mammad Zada ve
Ve operatör doktor İbrahim Alataş, kendisi beyin ve e, sinir cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
nasılsınız?
Merhabalar.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederiz.
İyi
deyiz.
Bugün biraz sıkıntılı bir süreci konuşacağız.
olun, iyi olun.
Doğum esnasında e, fark edilen, e, daha önce bu konuya bir programımıza değinmiştik. Ama şimdi galiba güzel haberler de olacak bunların tedavisiyle ilgili. Ne konuşacağız birlikte?
Bugün gebelerde spina bifidalı bebeklerin doğumu hakkında konuşacağız. Onların takibi, sonra doğum sonrası süreç hakkında da ve o bebeklere müdahale hakkında da beyin cerrahı hocamız İbrahim Hoca da bilgisini verecek. Ben de gebeler hakkında konuşacağım.
O zaman seyircilerimiz için de, e, bilmeyen seyircilerimiz için de spina bifida sebepleri nedir ve spina bifida nedir? Onunla başlayalım mı?
Spina bifida e, omurga beyni sorunudur. Nörolasyon defekti deriz biz buna. Yani e, sinir sisteminin gelişimi sırasında omurga beyninde kapanma defekti oluşur. E, budur. Omurga beyninin defekti.
Hmm.
Gebelerde normalde binde bir, binde iki olarak karşımıza çıkar ve bebek defektleri üzerine bakarsak kardiyak sorunlardan sonra ikinci en sık karşımıza çıkan bir sorun. Ee, ama belli bir sebeplere baktığımızda en birinci sebebi tabii genetik. Her hastalıkta olduğu olarak. Genetik e, dediğimizde velilerden biri eğer spina bifidalı doğmuşsa sonradan onun bebeğinde de spina bifida olma ihtimali yüksektir tabii ki.
Hı hı. Şimdi ismi çok tıbbi bir terim. Bence ismine çok yabancı olan kişi var ki ben bu programda hani bir buçuk yıldır buradayım.
Hı hı.
İsmini ilk kez duymuştum sizinle konuştuğumuzda.
Spina bifida mı?
İsmi yaygın değil ama muhtemelen hem izleyicilerimizden hem çevremizden bunu yaşamış görmüş olanlar vardır. Nedir bu, e, bebek doğduğunda ortaya çıkan bir şey mi? Görüntüsü mü farklı? Bize onu böyle bir hani hepimizin anlayacağı şekilde anlatabilir misiniz?
Hocam?
Spina bifida açık omurga demek. Normalde anne karnında gelişen bir problem. Problem diyoruz, sadece tek bir anomali değil, tüm sistemleri etkileyen bir problem. Anne karnında nörülasyon evresi dediğimiz sinir sisteminin gelişim evresindeyken o bölgedeki defektlerden doğuma geçen kadar geçen süreçte tüm sinirlerin etkilemesiyle e, kompleks olan bir problem. Ee, anne on iki on altı haftalıkken kadın doğum uzmanlarımız tarafından rutin kontrollere gittiklerinde e, ultrason muayeneleri esnasındayken bu tanı konuyor. Ee, anne karnında önce sırt bölgesinde ya da bel, bel bölgesinde daha çok olmak üzere tüm omurga boyunca bir açıklık oluşuyor. O bölgedeki kaslar yok, cilt dokusu yok ya da e, kemik dokuları da olmayan e, anomaliler var. Bunlar olmadığı zaman çocuk doğduğu zaman o bölgedeki sinirler ya incecik bir zar keseyle kapalı oluyor, incecik bir zar ya da e, o bölgenin üstü çok açık şekilde doğuyor ki anomaliler ondan sonra bizim branşımıza giriyor.
Daha önceki problemler anne karnındayken on iki on altıncı haftalıklarda, daha çok doktorum birazdan bahsedecek, anomalileri kadın doğumcular ta-, e, tespit ediyorlar.
Evet.
Yani kadın doğum doktorlarımız bunu ultrasonda görüyor, tespit ediyor ve beyin cerrahisi uzmanı doktorlarımız da bunun tedavisiyle ilgili kişiyi
Konsülte ediyoruz, evet.
Birlikte.
alıp bilgilendiriyor.
Aynen. Bir ekip çalışması.
Kombin hareket ettiğimiz
Ekip çalışması.
Aynen.
için de biz de bu e, ekip çalışmasını burada anlatmak üzere değerli hocalarımıza e, konuk ettik.
Belli olma zamanı on dördüncü gebelikteki...
Şimdi gebe takibe başladığında zaten e, tarama testleri var belli dönemlerinde.
Hı hı.
on altı yirmi hafta arasında üçlü dörtlü test deriz ki gebe takipleri annelerimiz bilir bunları da. on dört on altı on dokuz haftası arasında tarama testinde belli bir değerlere dikkat ederiz. A F P, alfa fetoprotein yani kan değeridir bir tane. O değer yükselir. Anne kanında da, amniyon sıvısında da o değer yükselir.
Hı.
Amniyon sıvısı dölyanı sıvı, yani bebeğin etrafındaki sıvı ve anne kanında da değer yükselince evet bir risk vardır demek, şüpheleniriz.
Şüphelenilir.
Ve bu şüphe üzerine biz perinatolojiye göndeririz annelerimizi. Bir perinatoloji danışmanlık konseyinin kararı üzerine, yani detaylı inceleme oluyor, anne, anne babalara bir bilgilendirme yapılır ve velilere verilen bilgi, yani ne bekleniliyor, bu karşımıza çıkan bebeklerimizde ne gibi sorunlar olabilir diye detaylı artık bu konuşma yapıldıktan sonra aile bir karar, maalesef bir karar aşamasına geliyor.
Hı.
Bu bebekle devam etmek istiyorlar mı? Yani bu bebeği doğurmak istiyorlar mı diyesine. Ondan sonra normal kadın doğum uzmanı takibi de devam ediyor. Tabii bu sırada o perinatoloji konseyi kararına tabii beyin cerrahlarımız da giriyor. Çünkü onlar da beyin defektiyle ilgili detaylı bilgilendirme veriyorlar. Bu tarz.
Bu pe-, bu perinatoloji konseyleri multidisipliner. O konseyde kadın doğum branşı oluyor. Per-, kadın doğum branşının üst ihtisası olan perinatoloji branşı oluyor. Çocuk hastalıkları oluyor, yeni doğan bölümü oluyor, beyin cerrahisi oluyor, e, çocuk ürolojisi, çocuk cerrahisi branşı oluyor, çocuk ortopedisi oluyor, genetikçiler oluyor ve psikologlar oluyor. Multidisipliner biz hekim arkadaşlar olarak bu hastayı alıyoruz. Kadın doğumcular, perinatologlar bu hastayı bize anlatıyorlar. Bu çocuğun ilerideki yürüme şansı, ilerideki böbrekleriyle ilgili problem olma şansı, ileride beyin özürü olma şansı, hepsini biz konseyde kendi aramızda konuşuyoruz. O konseydeki çıkan karara göre aileye önerilerde bulunuyoruz. Çocuk bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde olacak. Çok ağır yürüme defekti olanlar da var. Hiç sekeli olmayacak olan, problemsiz doğabilecek olan çocuklarımız da var. Bunları aileye detaylıca izah ediyoruz. Daha sonra konsey kararına göre aile A şıkkı tahliye etmek istiyor, B şıkkı aldırmayacağım, ben bu çocuğu doğurmak istiyorum diyor. O konseyden sonra tekrardan biz hastayı kadın doğuma teslim ediyoruz.
Hmm, yani çok zor bir karar olsa gerek.
Evet, yine takibine devam ediyoruz. Tabii.
Ama e, çok güzel bir detay söylediniz. Yani daha orada e, hangi seviyede olduğu e, ve neler yapılabileceği e, aileyle paylaşılıyor.
Hastalığın seviyesi, derecesi, ileride yaşayacağı problemlerin hepsini detaylı anlatıyoruz.
Peki ben şimdi merak ettim. Yani hangi oranda devam edelim ya da doğurmak istiyorum diye sonuçlar geliyor? Bir de hangi orandaki bu çok ileri seviyede ya da daha minimal seviyede olanlar?
Ee, bu tahliye edip ya da devam etme kararını biz ailelere bırakıyoruz. Yani biz hekimler olarak aldırın ya da aldırmayın diyemiyoruz. Ee, biz Türkiye'de e, genel gördüğümüz, hekim bazında gördüğümüz ailelerin kararları, annelik içgüdüsü, dini inanışlar, sosyal baskı, aile çevre, genel bir konseptten genel olarak düşündüğümüzde bu çocuğu aldırmayıp devam kararı çıkıyor. Aldıran ailelerimiz de var. Ailelerine saygı duyuyoruz kararına. Ee, çok ağır hasarı varsa, ileride yaşama şansı yok ise ya da doğduktan hemen sonra çok ağır hasarla kaybetme ihtimalimiz olan bebeklerde biz aileye bunu paylaşıyoruz. Gerçekten çok ağır hasarı var.
Hmm, o seviyede var.
Annenin hayatında riske atabiliriz. Hmm. Çocuğun doğum esnasında çocuğun da hayatı tehlikeye girebilir. Yaşama şansı çok çok ağır sekelli olacak dediğimiz aileler de var. Bunları zaten aileler e, bilinçli olarak bilinçlendirdikten sonra aldırıyorlar. Ama daha az sekelli, işte yürüme potansiyeli olan çocuklarda falan da çok net söylüyoruz. Evet, bu, bu, bu problemleri olacak. Düzenli takibe gideceksin. Doğumdan sonra ameliyatların olacak gibi bilgisini verdikten sonra yine aynı şeyi söylüyorum. Biz hekim olarak sadece aile yaşayacakları süreci belirtiyoruz. Ondan sonra karar aileye veriyoruz.
Evet, karar ailenin.
yüzde doksan beşin üzerinde devam kararı alıyorlar yalnız. Çok yüksek oranda.
Peki yani az önce güzel bir haberimiz var diye de başlamıştık. Bildiğimiz kadarıyla zorlu bir süreç bekliyor aileyi.
Hı hı hı.
Çünkü e, belki bir ve birden fazla sayıda ameliyatların yapılması gerekiyor ki kişinin, yani doğan bebeğin diğer bebekler gibi sağlıklı e, olarak hayatını sürdürebilmesi için.
Hı hı. Hı hı.
Aileyi ondan sonra seviyelerine göre ne gibi zorluklar bekliyor? Tedavi e, alanında da ne gibi e, güzel haberlerimiz var?
Önce kadın doğum kısmını mı anlatalım, bizim kısmımızı mı anlatalım? Sen takibini anlat
Kadın doğum kısmını
Yani
istersen.
anlatabiliriz.
takibini artık karar verdi, aile geliyor. Ee, yeni bir beklenti sürecine giriyorlar. Ee, bir kere ailenin yapması gereken evet düzenli takibi. Bu düzenli takip çok önemli. Hem o defektin ilerlemesi açısından hem e, bebekte sorunlar oluşuyor mu artık ultrasonda bile belli olabiliyor. Onların açısından takip edeceğiz. Ayda bir muayene olması lazım. Mesela detaylı ultrason diyoruz, ikinci düzey ultrason. Ultrasonda detaylarını inceliyoruz. Yani tamam omurgasında sorun var ama başka organlarda da sorun var mıdır? Ya da bazı bir belirtileri var bunun. Beynine sıvı toplanması, hidrosefali diyoruz, eşlik edebilir. Muz belirtisi, farklı isimlendirdiğimiz muz belirtisi, limon belirtisi, kafa, kafa kemiklerinde yapısal bir deformasyonlar başlıyor. Omurgasındaki o sorun ilerliyor mu? Çap, çapı önemli, boyutlar önemli. O boyutlar büyüyor mu? O çaplar genişliyor mu?
Ve en önemli bebeğin hareketi yerinde mi? Bunu, bu konuda zaten tembih ediyoruz aileler. Evde hareketlerini hep takip et. İyi hareket ettiğini fark ediyor musun? Ve ev, biz ultrason da yaparken ayak hareketleri var mıdır? Onu görürüz. Çevresindeki suyunun miktarını görürüz. Yani bunlar her takiplerini düzenli yapması gerekiyor ve bu takipleri bitirdikten sonra ne yapacağız? Belli bir haftasına kadar takipten sonra aileyle artık doğum konuşma aşamasına geliyoruz. Peki bu doğumu ne zaman yapacağız? Bebeğin yaşayabileceği en iyi haftası belirleniyor. Bu da genelde otuz sekiz haftanın altında değildir. Yine tabii bebeğin ölçümünün ilerlemesine de bağlıdır. Yani inkişafı kaç kilosu almıştır gibisinden sorunları var mıdır ya da daha önceden bazı sorunlar da ortaya çıkabilir. Genelde otuz sekiz hafta. Nasıl bir doğum kararı alırız? Normal mı, sezaryen mı? Şimdi şu şekilde yaklaşacağız. Bebeğin beyninde sıvısı toplanmıştır ya da omurgasında problemi vardır. Normal doğum sırasında o basınç artışı zarar verebilir. O, omurgası açık dedik, bir açık defekt söz konusu, bunu konuşmuştuk. Bu açık defekt olduğu için e, enfeksiyon kapma ihtimali yüksektir ve bu nedenle mekanik travma, fetal enfeksiyon ihtimalini düşürme üzerine biz sezaryen kararı alıyoruz çoğu zaman. Doğurttuktan sonra ama sezaryen kararını aldığımızda da dedik ya multidisipliner bir karardır. Yine beyin e, cerrah hocamızla birlikte günümüzü hem bize uygun hem aileye uygun şekilde ayarlayıp e, doğumunu tamamlıyoruz. Ondan sonra artık takibini yeni doğan yoğun bakım ekibi ve beyin cerrahı tarafından yapılıyor.
Beyin cerrahisi uzmanı.
Tabii bu sırada aileyle sürekli dokuz ay takip etmişizdir. Aileyle bir başka bir bağımız oluşuyor. Biz de sürekli bilgilendirme yapıyoruz. Bize onlar geri dönüş yapıyorlar. İşte iyi haberlerini bize de veriyorlar. Bu da bir mutlu bir aşamamız yani bizim.
Ne güzel. Peki hocam size gelince neler oluyor? Dünyaya geldi bebeğimiz.
Ee, biz illaki sezaryen istiyoruz. Kadın doğumcularla illaki ricamız. Çünkü gerçekten travma e, ve defekt artması. Dünyaya geldi, çocuğu hemen e, ameliyathanede doğar doğmaz e, yeni doğan odasında muayenesini yapıyoruz. Daha sonra yeni doğan yoğun bakıma alıyoruz. İlk sekiz saatte yirmi dört saat içinde ameliyatını planlıyoruz ki o bölgeden enfeksiyon kapmasın, açık hava ile temas esnasındayken mikrop kapmasın, çocuğun hareketleri esnasında sinirler hasar görmesin diye ilk sekiz saat en ideali. Ama olamayanlar da ilk yirmi dört saat içinde yapılmasını planlıyoruz. İlk yirmi dört saatte kese çok büyükse, sinirler çok ortadaysa, e, aynı zamanda hidrosefalisi de varsa iki alternatifimiz var. Çocuğun genel durumu uygun, iki ameliyatı birden kaldıracaksa hem belindeki sinirlerin tamir ameliyatını yapıyoruz, meningomiyelosel ameliyatını yapıyoruz. Aynı seansta şant takıyoruz. Ama çocuk genel durumu iyi değil, akciğerleri iki ameliyatı kaldırabilecek gibi değilse ilk seansta belinden ameliyatını yapıyoruz. Belli bir süreç antibiyotik tedavisini veriyoruz. Antibiyotik tedavisi de enfeksiyona karşı korumayı aldıktan sonra beyne şant dediğimiz bir ameliyatı yapıyoruz.
E, o da yaklaşık işte on dört ile yirmi bir gün arasında hidrosefalisi ilerleyici vasıftayken antibiyotik tedavisini aldıktan sonra şant takıyoruz. Bitmiyor iş. E, yeni doğan yoğun bakımda düzenli takiplerini yaptıktan sonra çocuğu taburcu sonrası e, bizim e, protokolümüzde ilk üç ayda ayda bir kez takibe çağırıyoruz. Baş çevresi ölçümleri, e, genel muayene bakımları, yara yeri bakımı ve ultrasonlarını yaptırıyoruz. Üçüncü ayda böbrekleri ve mesanesinde bir problemi olması diye onların tetkiklerini yaptırıyoruz. Yani üçüncü aydan sonra üç ayda bir kontrole muhakkak gelmesini istiyoruz. Çünkü bu bir çocuk, erişkin hastalar elinde doktor shopping yaparak pek çok doktor gezebilir ama o çocuğu gerçekten bilinçlendirmemiz lazım ki ailesini eksik bir şey yapılacak olursa bir ömür boyu onun problemiyle yaşamayalım diye. Ee, ömür boyu biz bir aile alıyoruz doktorun dediği gibi. Biz bir spina bifida ailesiyiz, açık ve net. Ee, çünkü ben onların artık e, doktoru olmaktan çıkıyorum. on yedi yaşına gelen, on sekiz yaşına gelen doktor amcası e, küçüklerde, büyüklerde doktor abisi. Ee, uzun dönem takiplerinde e, gerçekten bir ailesiniz. Telefon çaldı, ulaşmak zorundasınız. Güzel yanları ne? Bunların tedavileri güzel bir müjdeli haber daha. Biraz önce bahsettiğiniz gibi şu an sağlık uygulama tebliğine anne karnında çocuk ameliyatları ile ilgili e, S S K'nın ve devletin ödemesi çıktı. Yani bu insanlar e, S S K'dan ve devlet hastanelerinden ve spina bifida yapan bütün hastanelerden, üniversite hastanelerinden, üniversite hastaneleri özellikle onu belirteyim, E, bu tedavilerini ücretsizce karşılıyorlar.
Harika bir bilgi bu gerçekten de.
Hmm, çok güzel bir haber.
Güzel bir haber.
Evet.
Yani
Yani daha anne karnında mı yapılacak ameliyat?
her hasta değil. O bizim için çok ince bir kritik.
Ha.
Şimdi bütün aileler, bizi dinleyen aileler için en büyük vereceğimiz mesaj, her çocuk bu ameliyata uygun değil. Belli kriterleri var. Nörolojik muayenesinin uygun olması lazım, omurgasında problem olmaması lazım, ileri hidrosefalisi olmaması lazım.
Hmm.
Yine bizim konseylerimizden çıkan kararda, bize gelen konsey kararlarında belli kriterlere uygunsa bunun anne karnında ameliyat şansı var mı yok mu bir beyin cerrahisi danışmanlığı alıyorlar. Her hastanede yine diyorum yapılamıyor, üniversite hastanesinde yapılabiliyor bu anne karnında ameliyatlar ve daha şu an Türkiye için çok yeni bir tedavi yöntemimiz. İnşallah güzel günler bizi bekliyor.
İnşallah hocam. Anne karnındayken karşılıyor ama sonrası yine buna dahil değil, değil mi?
Sonrası da dahil. En güzel tarafı o.
Sonrası da dahil. Ha, çok güzel bir haber bu.
Yani çocuk doğduktan sonra yeni doğan kısmı, e, ultrasonu, skolyoz grafisi, M R tomografisi her şeyini ücretsizce karşılıyor. Bu bizim için çok güzel bir şey.
Ama çok zor bir durum değil mi?
Yani en azından evet, evet.
Bebek doğar doğmaz bir, bir dizine ameliyat onu
Operasyon olması,
Ben burada bir
bekliyor falan.
yani anne karnında bile olması.
ekleme yapmak istiyorum. Şimdi e, evet spina bifidalı ama önlem amaçlı mutlaka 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 planlı gebelik yapmalar lazım. Planlı gebelik nedir? Annelere, genç kadınlarımıza, anne adaylarımıza yönelik diyoruz. Mutlaka öncesinde bir folik asitine başlasın. Gebelik düşünen her kadın günlük dört yüz miligram, mikrogram folik asit başlaması lazım. Ki çok önemli vitamindir. Öncesinde başlayacak. Gebeliğinde ilk üç ayına kadar bu vitamine devam etmesi lazım. Bir. İki, Ee, gebelere tembih ediyoruz takiplerinde duşlarını çok sıcak almasın. Yani aşırı ısı maruziyeti de buna sebep oluşturabiliyor maalesef.
Öyle mi? Yani hiç bilmediğimiz bir şey.
Ya,
Ben ilk defa
Çok sıcak duş
evet.
duydum bunu.
almasınlar, sıcak havuzlara girmesinler.
Ateşli hastalık, hamam, sauna.
Çok basit mesela termal havuzlara gebe konulmuyor. Niye? Zararı vardır. O zararlardan biri de böyle spina
Ha, bunu bilmiyorduk mesela.
Evet, bunun altını çizmek lazım.
e, defekt oluşturması.
Evet.
Ve tabii e, diyabetli anneler, kilolu anneler bunlar da sebeptir. Ee, yine de bebeklerinin sağlıklı olması için tabii bazı uğraşlar var ama en birinci gereken yapmaları planlı gebelik.
Hı hı.
Hmm. Yani çoğu zaman da plansız olabiliyor. Hani özellikle ikinci çocuklar, üçüncü çocuklar filan.
Evet, plansız olduklarında, geç saptadıklarında mesela geliyorlar, dört aylık gebeliği var. Sonrasında da spina bifidasını aşkarlıyoruz. Niye? Ee, planlı olmamıştır, öncesinde folik asitini kullanmamıştır. Bu tarz
Hmm.
Ee,
sebepler oluyor.
Hatalar var.
biz Türkiye'de maalesef Avrupa'da ve yurt
Folik asit burada önemli.
Evet.
dışında on sekiz yaşını geçmiş tüm bayanlar günde bir tane folik asit içiyorlar. Zaten fazlası vücuttan atılan bir vitamin, hiçbir sakıncası yok.
Doğru.
Sabah kalktığınızda bir tane folik asit içtiğiniz zaman e, engelli bir çocuk doğurma e, riskinizi kaldırıyorsunuz büyük bir oranda.
Ne kadar büyük bir şey.
Aa, bu çok güzel bir e, haber oldu. Hani buradan izleyicilerimize de söylemiş olalım.
Hı hı.
Bebek planlayanlar varsa, bu sürece yakın zamanda girecek olanlar varsa, hatta hocamız farklı e, bir şey de söyledi. Kadınlara genel olarak on sekiz yaşından sonra e, zaten bir bebek sahibi olmak istiyorlarsa, ki kadınların en büyük istek, isteğidir bu.
Evet. Ha, anaçlık hisleri var yani.
E, değil mi? Folik asit kullanmak e, kadınlar için önemli ve faydalı.
Biz yeni bir uygulama başlattık. İnşallah tüm Türkiye'ye yayılmak istiyoruz. Evlilik cüzdanı verirken e, folik asit bilinçlendirme broşürleri koyacağız.
Aslında çok mantıklı değil
Çok
Çok doğru
mi?
mantıklı.
hocam, çok doğru.
Doğururken nasıl evlilik işte cüzdanını teslim ederken üç dakikasını almayacak e, nikah memurlarının. Lütfen kızım, gebelik ileride inşallah yaşayacaksın. Folik asit kullan ki böyle bir hastalığın olmasın dediğin zaman evlenen bayan en azından oradaki alttaki hastalıkla ilgili e, internetten ya da bir şekilde okuduğu zaman neden bunun özellikle altını çizildiğini görecektir.
Bir yerden baktığı zaman tabii.
Böyle bir uygulama başlattık. İnşallah pek çok belediyede bu e, el broşürünü basacak.
Çok güzel olur hocam.
Peki şimdi tıptaki özellikle tanı yöntemlerinin ilerlemesiyle beraber böyle şeyler artık direkt hamilelik sürecindeki o doktor kontrollerinde teşhis edilebiliyor.
Belli oluyor.
Eskilerde hani bu yoktu. Kadın hamile kalır ve sadece doğumla bir eve gelir ve yapılırdı, öyle aylık kontroller falan yoktu. Hani hep dinlediğimiz babaannelerden, anneannelerden. Şimdi o zaman da bu var mıydı, bir artış söz konusu mu, yoksa tanıyı bildiğimiz için mi arttığını söyleyebiliriz?
Ne dedik? Gebelerde binde bir, binde ikidir aslında. Yani oran olarak düşük oran ama genel sayıya baktığında yüksektir.
E tabii nüfusa vurunca.
Önceler de vardır. Mesela bu sadece bu spina bifidalar dahil değil de istatistik olarak önceki dönemlerle sonraki hesaplamalar dönemini kıyasladığımızda artık daha e, Net bir hesaplama yaptıkları için ortaya çıkıyor. Yok muydu? Vardı. Köyde doğuran annelerimizde sorun yok muydu? Ya da çok basit bebek ölümleri olmuyor muydu? Oluyordu. Ama şimdiki anneler ne diyor? Daha doğrusu ninelerimiz ne der? İşte ben altıncını, onuncunu doğurdum ama hiçbir sorunumuz yoktu. Vardı aslında da hesabı alan yoktu. İstatistiğini yapan yoktu. Yani olaylar bu.
Bir de toplum eskiden bilmiyordu.
Günümüzün.
Doğurduk, yaşamadı, vefat etti çocuğum diyordu.
Evet, doğru, ölümler.
Biz ailelerden anamnez alırken, hikaye alırken soruyoruz. Daha önce akrabalarında böyle bir çocuk doğuran var mı?
O zaman.
Doktor bey evet var ama bir ay yaşamış, kaybetmişiz köyde. O zamanlar aynen şu cümleyi söylüyor. O zamanlar bu kadar rahat götüremiyorduk sağlık yerlerini. Ee, bizim de kaybettiğimiz pek çok çocuk var diyor ve bölgesel yatkınlık çok fazla var. Bir de dediği gibi doktor hanımın kayıtlara çok rahat girdiği için insanlar daha bilinçli. Böyle bir çocuk doğduğunda hemen internet üzerinden bu hastalığı araştırıyorlar. Daha bilinçli yaklaşıyorlar.
Evet.
Son soru olarak hocam, bu çocukların, e, diğerlerinden farkı olmadan, e, hayatlarına devam etme oranı nedir? Yani, e, böyle devam eden, e, büyük çocuklarınız var mı?
Pek çok çocuğumuz var.
Süper.
Ee, bu hastalığın şiddetine, lezyon seviyesine, yaranın seviyesine göre ve birlikte olan ek anomalilerine, hidrosefali ya da böbrek hastalığı ya da skolyoz gibi anomalilerine göre değişiyor. yüzde yüz şöyle literatürde şu orandadır diyemeyiz.
Hı hı.
Ancak ve ancak düzenli takip, iyi bakım ve düzenli doktor kontrolleri getirip de zamanında tedavilerini yaptıran hastalarımızdan şu an benim bilgisayar mühendisliği okuyan çocuğum da var. Ee, bankacı olan hastam da var, çocuğum da var.
Ne güzel.
Ee, bir de şu çok önemli, e, engelli diye bir kavram yok. Hepimiz engelli adayıyız. Sokağa çıktığımızda ayağımız kayıp düşemeyeceğimiz, şiddetli rüzgarda kafamıza tabela düşmeyeceğini de bilmiyoruz.
Tabii yarın başımıza gelebilir.
O yüzden engellilere biraz daha toplum olarak biraz daha sahip çıkıp biraz daha onlara öncelik vermek ve okuma hakları, okuldaki yardımlar, okula gidebilmeleri, desteklere ihtiyaçları var. Her şeyi tam yapan, iyi ilgili bir aile ve gerçekten e, sorumluluk sahibi bir anne babaysa çocukların durumları gerçekten iyi.
Hı hı. Çok
Gerçekten iyi.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten kıymetli bilgileriniz
teşekkür ederiz hocam.
Size teşekkür ederim.
için. Sağ olun.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Sizi ağırlamaktan keyif duyduk. Her zaman da bu konuyla ilgili sizi ağırlamak isteriz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Efendim konuklarımız operatör doktor, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Aygun Mammad Zada ve, e, beyin
Operatör Doktor İbrahim Alataş, kendisi beyin ve sinir cerrahi uzmanıydı. Çok keyifli konular konuştuk, güzel bilgiler verdiler. sekizde kalın, sağlıklı kalın.